Ve salak adamlar. Madem hileniz var, ilk elde direkt nasıl belli ediyorsunuz?
Yani. Son adam da aç abi. Biraz oyna, biraz çabala yani.
Yani şey de vermiyor. T P puan da vermiyor. Ne işine yarıyor ki?
Ulan hepimiz A'ya gidiyor. Gel gel Orhan B'ye gidelim.
Gel gel biz B'ye gidelim daha. Daha sniper alamazlar, o yüzden atlamayalım.
Hepsi B'de ya.
Beyler hepsi B'de.
Hepsi B'de. Hepsi.
Hepsi B'de beyler, gelin. Beyler B'ye gelin. Vuruyorum hadi.
Arkadan geldi. Game over.
Ne oldu?
Arkandan, arkanızda adam var.
Bizim adam değil mi?
Ulan iyi vurduk ha.
Dur, içeriden sıkıyordu.
Benim yanımda adam vardı. Nasıl arkamızdan gelmiş? <laughs>
Arkandan birini vurdu.
Ama bunlar hileci değil bence. Çünkü silahla vurduk hepsini. Öldü mü? Yani iyice canı çıksın diye.
Buraya geldiler. Buraya sis attılar.
Ora nere?
Forza. Forza.
Victor Osimhen vuruyor milleti ya.
Vortex nerede ya? He, bizim adam mı?
Benim beni vurmayın beyler.
Orhan arkandakilere baksana. Yatmışlar sanki öyle.
Hakikaten bu ne oğlum?
<laughs> Dinleniyorlar.
Bunlar kim serdi buraya?
Nerede?
Gidelim mi? Gelir mi? Bomba nerede?
Rapor. Bu hile ya.
Bomba kendisine mi yerde mi?
Oğlum bu Jypixo hemen nişan hilesini yazın kardeşim.
Nerede vuruluyorsunuz beyler? Nasıl vuruluyorsunuz?
Gpixo'ya.
Shorts'ta mı?
Rypixo'yu bir raporlayın.
Orhan gelecek şimdi. Şey,
Nereden gelecek?
Shorts'tan gelebilir ama ha Shorts'tan geliyor.
Geliyor mu?
Ulan para harcıyorum. O elde de hiçbir şey olmuyor.
Bak donuma.
Daha yeni böyle bıçakla gidiyorum, hepsi karşıma bir çıktı. O, bu Victor şey herhalde hile. Beyler şeyden geliyor. Çağatay arka, aşağıdan geliyor. Süleyman arkandan geliyor, bilgin olsun.
Arkadan bir de şey var, içeride var. B bombası, bomba yerimiz de var.
Çağatay B'ye gitti biri. B'ye gitti evet.
Biraz böyle.
B'de.
<laughs> Aha ne güzel vurdun adamları.
Kaldı.
Yokuştan geliyordu adam.
Uzandı adam.
Ha orada orada. Tamam adam oradan vurdu.
Aldım hadi.
Adam kalmadı, çözün çözün.
Kit var mı kit?
Adam yok la, niye yaptınız bunu?
Defuse defuse defuse.
Damn squeezy.
Easy easy girl.
Easy peasy.
Victor. Victor.
Let's move out.
<laughs> Hepiniz A'ya gittiniz mi? Abiler B, B'ye gelecekler B'ye. Abiler adam shorts'tan baktı bana.
Hep
Ora nere? Beyler bomba burada, gelin.
Nasıl vurdun lan? Aa bomba burada.
Beyler gelin lan, gelsenize, bomba burada. Hepsi burada.
ya kardeşim hile yapmayın.
Ananı ya bomba burada. Aldı adam.
Aldılar artık. İn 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 Victor.
İn, in.
Evet evet B'ye kuracak, dikkat et.
Victor go.
Shorts.
Aşağı indi. Ya B'ye gidecek ya A'ya.
<laughs>
B'ye kurdu. Zaten başka seçeneği yok. B'ye kurdu zaten. Bir adam var zaten.
Oğlum arkanı dön ya. Abiler Victor hile.
Bu görüyor lan.
Victor hile. Ben size söyleyeyim.
Victor'u görüyor ha.
Hile tabii.
Görüyor görüyor. Ne yapıyor biliyor musun Orhan hocam? B'ye girecek ya mesela, elinde dürbünü var.
Hı hı.
Sadece içeri bakıyor kapıya. Lan arkanda adam varsa ne yapacaksın? Emin yani o kadar.
Değil mi?
Victor'u mu? Dost kazıyor.
Beyler ortadan gelebilirler.
Aynen.
Ben ortaya tuttum.
Var mı bir şeyler?
Ben birini indirdim ortada.
Kimi vurdun oğlum?
Ama bombası var mı bakamıyorum çünkü sniper'lı var. Nereden geliyor?
Kaç kere?
Beyler sniper'lı var, dikkat edin mid'de. Beni bir yerden vurdu lan adam. Kapıdan vurdu lan adam beni. Mid'de.
Ben ben A'dayım, siz B'yi tutun.
Beyler adam mid'de. Adam mid'de.
Aha geldi.
Çağatay orada sniper'lı var. Solda solda. Dikkat et. Git indir onu. Alan gitmiş ya.
Abiler B'de niye kimse yok şu an?
B'de ben vardım da indim ya. Bir şey yok orada.
Adam bombayı aldı gitti ama B'ye gitti.
Ay B'ye gidin B'ye. Adam, adam A'da zaten. Tamam adam A çözdü.
Var. Ben ben o mid'de duruyorum.
Oha lan beş sıfır yeniyoruz.
Ben de buraya tuttum beyler.
Ben B'de pustum.
A, A'da biri var mı beyler? Biri bomba attı şu an.
B'den henüz kimse gelmedi.
Çağatay dikkat et, geliyor. Vurdun mu onu? Shorts'tan geliyor. Shorts'tan biri geçti bak. Short. Shorts'tan A'ya geçti. Shorts'a dikkat edin.
Yes.
B'de biri var mı?
B'de ben vardım, ben gittim orada.
Tamam, B'de sen mi var?
Bu Victor hile ya.
Nerede bunlar? Dur Çağatay, önden ben gidiyorum. Benim otomatik tüfek var.
Oğlum adam bomba kurmuş. Hani hala B tutuyorsunuz? Mevziyi niye terk ediyorsunuz? Ganimetleri toplamak için.
Orhan hocam kit al, para var. İlk defa herkes kit oldu.
O zaman biz B'yi tutalım Süleyman'la.
Geliyor B'de.
Oğlum bütün bombaları üst üste atıyorlar. Bir şey anlaşılmıyor. Sisi atıyor, bomba atıyor, sonra bir daha sis atıyor. Anan Süleyman arka çıkmış sisin içinden. İçeride.
Ben bir şey diyeyim mi? Sisin içinde pustum ben artık. Biri gelirse vuracağım.
Çık çık bak. Orada solda solda Süleyman. Solunda içeride içeride. Solunda Süleyman. Soluna dön. Süleyman soluna dönsene. <laughs> Beyler midden geliyor. Ama püskürttüler geri. Bence.
Çağatay. Evet.
Tam zaten yirmi saniye var. Ben A uzun kapılardayım. A uzun kapılardan gelecek. Shorts'ta biri var mı?
Oğlum ya.
Bizden biri var mı?
Ben B'de takılıyorum.
Shorts'ta biri var mı bizden?
Geliyor.
Bu nereden lan? Sağdan da mı geldi?
İyi iyi. Victor B. Born in metal. Bomba patlayacak. Girin girin. Go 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 go. Çöz çöz çöz. Anam ya. Adam alamadı ya bizi. Bu adamın taktiği çok iyi bak. Bombayı kuruyor. Gidiyor abi mekandan. Bombayı çözmeye gelince çıkıyor ortaya. Nasıl kör olmadın sen ya?
Aşağıda da.
Ben dışarıda bekliyorum.
Nerede?
Muhtemelen iyi. Bakalım. Bir bekleyelim.
Nerede bekliyormuş Orhun hocam ya?
Bilmiyorum ki. Bekle bekle. Adam kimse yoktu ama.
Başka bir yerden daha mı geldi? Nereden geldi?
Gideyim mi?
Gitme, mecbur gideceğim. Ben kuruyor, geliyor. Oha ne vurdun lan adamı.
Diğeri nerede? Aha orada.
Aşağıda aşağıda aşağıda. Kesin.
Gördüm gördüm gördüm. Sakin. Sakin sakin. B'ye mi gidecek?
Teke tek. B'ye gidiyor adam.
<laughs>
Dikkat et ama yine de. Belki pusu kurmuştur. Ha, kurdu anasını satayım.
Gitmiş lan. Ne ara gitti oğlum ya?
Seni görünce orada ürktü. Nereden ateş ediyor lan o? Kapıda herhalde ta. Heh, kapıda bak. Kendini yaktı. Aşağıda aşağıda. Şeyde. Heh, orada.
Amına koyayım. Başaramadım.
Beyler pompalıyı aldım.
B'ye giderken yakalayıp vurmalıydım onu. Oo. Victor.
Çağatay kimse yok. Karşıda mı? Sen kaç, ben onu buradan vurayım. Tamam.
Çağatay solda direkt.
Beyler B'de kimse yok bence.
Ben A'dayım, kimse gelmiyor. Shorts'tan biri geliyordu gitti.
Ben de uzun kapılardayım. Kimse gelmiyor. Ya. Hani B'de biri vardı?
B'de B'de. Bu sefer de Orhan Hoca pompalı almış.
Anasını avradım.
Ya o ne oğlum?
Scar'ı var onun.
Ben de. Ben şu B'nin mitini alıyorum. Beyler.
Kapıları biliyorum.
Aynen. Oğlum hepiniz B'ye geldiniz şimdi ya. Heh. İkisi de oraya gitti, tamam. Birbirlerine vuruyorlar ha.
Aa birbirine vurdu.
Victor git lan A'ya.
Ya bu böyle bir şey ya.
Neredeler?
Beyler midden shorts'tan geliyorlar Süleyman.
A'dan geliyor.
Shorts'tan geliyor Süleyman.
A'dan da geliyorlar.
Oğlum flash attı bir gözümüze soktu ya.
A'ya giderler.
Beyler A'ya gidecekler. A'ya gitsenize, benim canım kalmadı. A'ya gidiyorlar. Heh, kurdular A'ya bombayı.
Gidiyorum ben. Ben Shorts'tan gidiyorum abi.
A'dalar oğlum, A'dalar adamlar ya.
<laughs>
Ha, bitti bitti.
Nerede, ben vururum.
Öldü öldü.
Karşı nere? Ölmüş adam.
Lan öldü adam öldü.
<chuckles>
<laughs>
Son el mi?
Evet, son el.
Var mı parası olmayan silah atayım. Game over. Paran var mı? <clears throat>
Yok yok gerek yok.
Onlar sniper almıştır son el diye.
Yine aldı. Aldı belalı pompalıyı yine.
Belalım. Kimseyi göremedim.
Anan sniper almış ya. Üf. Beyler midden shorts'tan geliyor beyler shorts'tan.
Kahretsin. Ben aldım onu.
Hemen arkasından girebilir.
Info info. Öküz.
Burada kimse yoktu. Niye bomba attı ya?
Abiler biz niye buradayız ya? Ulan arkanda geldi. Arkadan geldi. Short short short.
Bir kişi var. Biriniz B'ye gidin Süleyman. Bak Çağatay A'da, sen B'ye git.
Alırım.
Zaten iki kişisiniz.
Yapamıyorum.
otuz saniye var.
Hafız B'ye gidiyor.
Pompalıyla. Aha orada orada. Çağatay gel A, B'ye gel Çağatay koş. Süleyman vurulur. Süleyman dört mermi var oğlum.
Süleyman Hoca'nın siz pompalısını hafife aldınız.
Aynen. <laughs> Fena azdı.
<laughs>
Pompalıyla dehşet saçıyor.
Cinnet getiren.
Heh. Dur yanıltıcı atacağım ben.
Hadi.
Beyler yanıltıcı atacağım şuraya, B'ye gidelim direkt.
B B. B. Oğlum gitsene B'ye Victor.
Haydi ben de geliyorum. Orada patlıyor.
B B B B. B clear.
Daha kuruyor.
Vuruyorum.
Beyler arkamıza alsaydınız.
Bunlar yine birbirini vurdu.
Bir kişi mi kaldı lan adamlarla? Var mı ta içeride adam?
Yok yok.
Keşke silah satmak diye bir şey olsa ya.
Direkt B'ye mi gidelim?
İfşa olmuş mudur be? Hadi bir daha dalalım B'ye.
Hadi B'ye. Ben burada ateş ediyorum boş boş.
Bunlar büyük. İkisi gitti. Kaldı üç.
Boş boş ateş ediyorum.
B temiz abiler.
Çağatay burada burada.
Oo, bir tane yedim ben.
İçeride içeride Çağatay. Kapının arkasında.
B'ye geldi. Ha, geliyor geliyor. Hafız. Tamam, öldürdü onu.
Çağatay sağında.
Victor. Victor. Osimhen. Pes ettiler.
Diz çöktürdük ha.
Hı.
Diz çöktürüp tövbe ettirdik.
Yine tadı olmadı ya.